Bir tanesi buraya düştü. Hiç çıktı mı testler?
E, e, çıktı çıktı. Evet.
Ne diyor? Ne olur söyle bana. Görme görme. Niye görüyorsun ki? Ağzımdan yel alsın. Gitsin gitsin. Görme, niye görüyorsun, görüyorsun ki? Görme. Ne diyor?
Şey e, biraz karışık.
He. Nasıl, nasıl karışık? Ne demek? Bana şak diye her şeyi söyleyebilirsiniz. Ben her şeyi kendime hazır ettim. Şu anda hazırım her şeye. Şu anda söyleyin.
Evet, altın top.
Anam hazır değilim ya. Şu anda hazır değilim ben. Ha şu anda hazırım. Söyleyin, şu anda hazırım. Evet dinliyorum efendim. Hazırım efendim.
Altın top değil mi?
Ha evet Mustafa Altıoğlu. E, ne diyeyim?
Evet.
Ne diyeyim ya?
Evet, biraz biraz garip bir yanlışlık var galiba.
Nasıl, niye? Tıp otoriteleri sarsılacak mı? Yeni bir vaka mı? Üstü zekalı mıyım? Biyonik adam mıyım? Kötü müyüm? Ne kadar kötüyüm? Ne kadar kötü olabilirim ki ben ya? Ne oldu ki, ne diyeyim ha?
Allah Allah!
Ay. <laughs> Ne oluyor ya?
Evet, size kesin bir şey söylemeden testleri tekrarlamamız lazım.
Vay!
Emin olmak için. Sadece erken konuşmak istemiyorum. Endişelenmeyin.
Ay neden emin olamıyorsunuz? Ne demek bu? Bana bir cevap verin. Nasıl bir... Ne demek bu yani? Ölecek miyim ben?
Lütfen paniğe kapılmayın, üzülmeyin. Sadece testleri tekrarlamamız lazım. Tamam mı? Siz şimdi evinize gidin, rahat olun, keyfinize bakın.
Keyfinize bakın. Ne demek ya? Ne demek keyfinize bakın? Ölmeden önce iyi vakit geçir anlamında mı diyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Ne biçim doktorsunuz siz?
Bakın ben Cem'le konuşacağım zaten telefonda. Siz e, rahat olun, sabırlı olun. Lütfen üzülmeyin.
Aa, tıp otoriteleri bana bir çare bulsun. O kadar hava atıyorlar. Ne demek? Dediklerime dikkat edeyim mi?
Yok yok, ne isterseniz yiyin.
<laughs> Bak böyle. En zor durumda beni böyle yalnız bırakayım. Bak böyle.
E, bu kimin peki ya?
Buraya beni niye çağırdınız?
Ee, şey, e, o gün biraz kafanız karışıktı galiba. Ben de e, bu karışıklığı düzelteyim diye size raporunuzu gösterecektim. Ama gene bulamıyorum. <laughs>
Bunu bana niye yapıyorsunuz?
Zaten azıcık bir ömrüm kaldı benim. Kalan saatlerimi bu zevksiz ofiste ve sizin o meymenesiz suratınıza bakarak mı geçireceğim ben?
Deli misiniz siz?
Hayır, hastayım. Altı ay ömrüm kaldı. İçimde kalmasın diye söyledim.
Gerçekten mi? Neyiniz var?
Ya Allah Allah, dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Sen söyledin ya.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Allah Allah dedin ya, raporlara baktın baktın dedin, olamaz dedin, büyük büyük hareketleri yaptın, tekrar test etmemiz gerekiyor dedin. Böyle kıvrandın, şaşırdın, bir tipin bozuldu ya senin ya.
Hadi, o raporda yazan hastalık değildi ama.
Ne yazıyordu ki?
E şey canım, hamileymişsiniz. <laughs>
Ha, kimdenmiş ki?
Ra- raporlar karışmış canım. Önemli bir şey değil. <laughs>
Nasıl önemli bir şey değil ya? Sırtımdaki lekelere baktınız ya.
Ha? Ben de diyorum bu rapor kimin? Tamam, o sırtınızdaki lekeler önemli bir şey değil. Sadece güneşle gezin.
Ne? Ölümcül bir şey değil mi yani?
E değil tabii canım. E, nereden mi biliyorum? E, çünkü oradaki o sekiz kişinin hiçbiri ölümcül bir hastalığa kapılmış değil. E, <laughs> sadece ikisinin kolesterolü yüksek.
Ya mutluluktan erimeyeyim ben şimdi. <laughs> Ben ölmeyecek miyim ya şimdi?
E, vallahi onu bilemem. Buradan çıkarsınız, yolda araba çarpar pat diye gidersiniz.
Ama hastalığım yok, eminsiniz değil mi?
E, eminim tabii canım. Belki sadece kolesterolünüz yüksek olabilir. O da sekizde iki ihtimal. <laughs> e, yani bilimde böyle kesin konuşmak lazım değil mi? <laughs>
Doktor. <laughs> Lütfen.
Artık sallanmasak.
Ah, pardon. Flash forward'a dalmışım da. Ne kadar mutluyum. Dünyaya yeniden gelmiş gibiyim. Bu arada o hamile kimdi?